Tekrardan merhaba gençler. Videonun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Biraz dinlendik. Şimdi devam. on beşinci soruda kalmıştık. Wir sind ab drei Uhr Stadt. Bakın saat üçten beri şehirde. Ne? Şehirdeyiz diyeceğiz. Şehrin hemen artikelini bilmemiz gerekiyor. Die Stadt. Bakıyorum şehirde, yani bulunma halinde. Die ise artikel ne olacak? Der olacak. Ve şehirlerde ne kullanıyoruz demiştik? In. Hemen bunu arayacağız yani. In der Stadt. Şehirdeyiz. Bakın auf der Stadt olmaz. In die kalsın. In var. An olmaz. In var. O kalsın. B ile D arasında ne gibi fark var? In die Stadt olsaydı şehre demekti. Yani wir fahren olurdu o zaman. Şehre gitmek ya da wir gehen olurdu. Yönelme gerektiren bir fiil olurdu. Ama wir sind, biz şehirdeyiz diyeceğiz. Ne? In der Stadt. Şimdi bir de taşıtlarla ilgili bir üniteniz var. Onunla ilgili sorulara bakalım. Zug tren demek gençler. Sarah fährt mit nach İzmir. Sara İzmir'e trenle gidiyor diyeceğiz. Mit'i görüyorsanız bu da aynı şekilde wo gibi çekimlenir. Der ise artikel dem, die, der, das dem olur. Zug'un artikelini bilmeniz gerekiyor. Der Zug. O zaman ne olacak gençler? Der da dem oluyormuş. Mit dem Zug. Trenle. Bakın nach İzmir, bunu da görüyoruz. Neydi? Artikel yoksa nach şeklinde kullanıyorduk. İzmir'e. Meine Mutter fliegt mit in die Schweiz. Buraya bir şey vermemişim çünkü soru çok açık, net bir şekilde belli. Annem İsviçre'ye uçar. Fliegen uçmak demek. Neyle uçarız arkadaşlar? Uçakla, değil mi? O da ne demek? Mit dem Flugzeug. Başka bir alternatif olmadığı için yazmama gerek yok. Meine Cousine fährt mit ans Meer. Bakın denize, Fahrrad, bisikletle diyeceğiz. Bisikletin artikelini bilmemiz gerekiyor. Das Fahrrad. Ne diyeceğim o zaman? Das artikeli dem demem gerekiyor. Mit var çünkü burada. Bisikletle diyeceğim. Mit dem Fahrrad. Kitabınızda bununla ilgili çok fazla örnek var zaten. Şimdi burada hava durumu ile ilgili bazı kelimeler, cümleler var. Hava durumu genelde ikinci sınavlarda çıkmaz. Çünkü yetişmez ama olur ya çıkarsa diye ben size bazı e, cümleler verdim. Bunlara hakim olun. Resim verilebilir. Onların altına işte hangi hava durumunu anlatıyor gibi soru çıkabilir. Bakalım. Es schneit, kar yağıyor. Es ist neblig, sisli. Es ist bewölkt, bulutlu. Es ist windig, rüzgarlı. Es regnet, yağmur yağıyor. Es ist heiß, sıcak. Es ist kalt, soğuk. Es hagelt, dolu yağıyor. Es ist sonnig, güneşli. Bu bölümü de böylelikle bitirmiş olduk. Sınavda başarılar. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına not bırakabilirsiniz.